Merhaba, Doruk Store olarak sizlere tanıtacak olduğumuz ürün Galaxy S dört telefonlarımızdır. Aslına benzer Kore malı telefonlardır. Birinci sınıf üründür. Piyasada bulamayacağınız en iyi kalitelerdir. Ee, hemen cihazımızın genel olarak tasarımına bakmadan önce kutusunu inceleyecek olursak, gördüğünüz gibi normal Galaxy S dört temalı kutusu bulunuyor. Altlarında yazılarına kadar her şey bulunuyor. Açtığım zaman içerisinde adınıza düzenlenecek olan garanti belgesi yer alacaktır. Hemen onun altında şarj adaptörü, kulaklığı, U S B'si ve hemen altında da kullanım kılavuzu kutu içerisinden çıkacaktır. Kutusu bu şekildedir. Cihazımıza bakacak olursak da ee, cihazımız genel özelliklerine bakmadan önce ön ekranı AMOLED H D ekrandır. Parmak ısına duyarlı ve camdır. Kesinlikle herhangi bir e, işte darbeye falan kal olduğu zaman çizilme vesaire bir şey olmaz. Hemen bunu denemenin en kolay yolu şu şekilde. Örneğin hemen metal kısmıyla şu şekilde vurduğum zaman üzerine doğru herhangi bir çizilme vesaire bir şey olmaz. Cihazlar üzerinde görebileceğiniz gibi herhangi bir çizik vesaire olmaz. Bu sadece bizim cihazlarımıza özeldir. Bilginiz olsun, piyasada yoktur bu cihaz. Ee, olsa bile hani piyasada en kötü bulabilseniz bile bu ekrana takan, yani bu ekranın üzerinde bulunduran hiçbir yer bulamazsınız. En dayanıklı ekran tipidir. Yere düşürdüğünüzde bile ekran dayanacaktır. Yani kırılmaya karşı e, önlemi almış, aldık. E, cihaz özelliklerinde bir nokta altı gigahertz dört çekirdek işlemciye sahip, Android dört nokta iki versiyon ve iki gigabayt RAM bulunmaktadır içerisinde. E, dış tasarımına bakacak olduğumuz zaman aynı orijinal Samsung e, birebir aynıdır. E, Samsung logolarına kadar üzerinde yer alıyor. Ölçülerine kadar birebir aynı. Bu yüzden e, orijinal kılıf ve aksesuarlar kullanabilirsiniz. Ekran inçi zaten beş inçtir. Aslında olduğu gibi. E, bunun dışında ön kamerası bir nokta dokuz megapiksel, arka kamerası da on üç megapikseldir. Ve hemen altında flash özelliği de yer alabil-, yer almaktadır. E, cihazın içeri kenarlarına bakacak olursak işte açma kapama yeri cihazı. Altında şarj olma yeriyle hemen, e, kenar kısmında ses kısıp yükseltme yerleri. Üst tarafta kulaklık ve, e, Samsung televizyonlar için, yani smart televizyonlar için kumanda görevi görebilmenize yarayacak, e, sensör özelliği de üzerinde yer almaktadır. Telefonda tabii ki sensör, e, bulunmaktadır. İşte el sensörü, sağa sola yatırma, telefonunuzu kulağa götürdüğünüz zaman otomatikman kapanma, yani ekranın kararması gibi sensörler içerisinde yer alıyor. Telefonun altına bakacak olursak Zaten şu kılıflar arka kapağı falan, arka kapağı oturan smart cover kılıflar birebir e, bu tüm ürünlerimiz için geçerli. En iyi kalitesini sattığımız için e, her zaman orijinal kılıf ve aksesuarlarıyla kullanabilirsiniz. Aynı şekilde şarj aleti, kulaklık falan her şey olsun. Gördüğünüz gibi Samsung'un e, şarj aleti bulunuyor orijinal. Hemen altında hafıza kart takma yeri, hat takma yeriniz ve buradan da görebileceğiniz gibi e, Kore diye, Made in Kore diye de belirtmektedir. Bu şekilde telefonumuzu görebilirsiniz. Üst tarafında G P S ve e, normal hat antenleri de yer almaktadır. Bu şekilde e, dediğim gibi hattınızı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, cihazın hemen özelliklerine bakacak olursak kenarından basılı tutuyorum ve açıyorum. Açılışta Samsung logolarına kadar bütün her şeyle açılmaktadır. Bluetooth, Wi-Fi, görüntülü görüşme üç G üzerinden, e, ister hattınız üzerinden isterseniz programlar dahilinde işte, e, Skype'i, e, Line gibi değişik programlarda kullanarak görüntülü görüşme yapabilirsiniz. Hotspot özelliği, navigasyon bulunmaktadır. E, ekran çözünürlüğü bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekizdir. Hafıza kart, hafızası on altı gigabayttır. Arka taraftan da maksimum otuz iki gigabayta kadar desteklemektedir. Açmak için kaydırın yazılarına kadar bütün her şeyle Türkçedir cihaz. E, bu üstteki yazılarını da kendiniz değiştirebiliyorsunuz zaten. Bastığınız anda mesela buraya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Galaxy, büyük harflerle yazalım. Galaxy S dört. Örneğin bunlara kadar kendiniz hani en kötü ihtimal açma yerlerine kadar kendiniz düzenleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. E, bunun dışında fotoğraf çözünürlüğü dört bin yüz yirmi sekize üç bin doksan altıdır. E, otomatik netleştirme, flash, Wi-Fi, video kayıt, zoom özellikleri de vardır. yüz otuz sekiz gram ve beş inç ekran genişliğine sahip. N F C, S B I M, S-Voice, ekran sensörleri, dokunmadan kontrol, adım sayar gibi, e, bütün özellikleri bulunuyor. E, pil özelliği de iki bin altı yüz miliamper. Oldukça iyi bir pile sahip. O eğer orijinal pille de değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz işlemleri yapabiliyorsunuz. İçerisindeki zaten orijinal ama hani, e, kendiniz de batarya ekstra yanınızda taşımak isterseniz tut, alıp da takabilirsiniz elbette. E, normal kullanımlarda iki üç gün gitmektedir. Ama internet ve, e, internet ve oyun kullanımlarında bu süre tabii ki düşecektir asıllarında olduğu gibi. Hemen cihazımıza baktığımız zaman kilidini açalım. Bu şekilde ekranımız gelmektedir. Üstten indirdiğimiz menü hemen sim kart içerisinde ol-, olmadığı için sim kart algılanamadı diye belirtti. Üstten indirdiğimiz menüyü görebilirsiniz bu şekilde. İşte wireless, G P S, genel, otomatik, Bluetooth, e, bunların hepsini görebileceğimiz en güzel yer sağ üstteki yere bastığınız anda hepsi geliyor zaten. Buradan bütün özelliklerini karşımıza çıkmaktadır. E, en sensör özellikleri falan bulunmaktadır. Bunları kullanabiliyorsunuz telefon üzerinde. Hemen alt tarafında geri ve orta menü tuşları bulunuyor. Standart. Bu şekilde gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz sayfalarını.
Ee, telefonun bu tarafta hemen menü kısmında, şu dışarıdan bakalım ilk önce. Buradan işte genel olarak bütün e, taslağı görebiliyorsunuz en kötü ihtimal. Yüklediğiniz uygulamalar veya indirdiklerinizi düzenleyebilirsiniz burada kendi sayfanızda. Uygulamalara tıkladığım anda burada widget'lara kadar yer almaktadır. Yani ekran temaları, buradan temalarınızı kendiniz seçebilirsiniz. Uygulamalar bölümünde işte değişik uygulamalar bulunuyor. Ee, kendi genel zaten takvim, işte galeride fotoğraflarınız olur, ayarlar, dosya yöneticisi, Facebook, yüklediğiniz işte uygulamalar olabilir. Sosyal medya uygulamaları destekler, WhatsApp, Twitter, Instagram ve bunun gibi birçok uygulamayı desteklemektedir. Gördüğünüz gibi e, burada da ayarlar bölümü yer alıyor. Ayarlar bölgesinde de bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Orijinal melodileri, işte orijinal e, görüntüleri de yer almaktadır cihazın. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Onun dışında telefon, işte e, telefon yeri bulunmaktadır. Buradan burayı da gördük, görmüş olduk. Kişiler listesi, mesajlar. Mesaj bölümüne girdiğiniz zaman şuradan hemen sağdan tıkladığınız zaman da mesajlar bölümüne rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Klavyesi de bu şekildedir gördüğünüz gibi. E-posta hesaplarınızı girebilirsiniz. Tarayıcıdan internete bağlanabiliyorsunuz. Onu birazdan hemen anlatacağım. Chat on, Samsung, işte Watch on, e, video oynatıcı, müzik player, işte ses ile S-Note, uygul-, notlar uygulaması vesaire, bunların hepsi cihaz üzerinde yer alıyor zaten. Ee, genel standart uygulamalarınız bu şekilde. Google Play aracıyla telefonunuza uygulama indirebiliyorsunuz zaten Google Play e, Store'da. Telefon Android olduğu için rahatlıkla uygulama ve oyunlarınızı indirebilirsiniz. Biz tabii ki birkaç tane indirdik. Fruit Ninja, işte e, Temple Run gibi oyunlar indirdik. Örneğin hemen indir, tıklayıp deneyelim. En kötü cihaz hakkında oyun e, performansiyonunu görmüş olursunuz. iki gigabaytlık RAM olduğu için hani bunu bizlere kanıtlıyor kısacasına. New Game dedim. Bu şekilde görebilirsiniz. Allah, kaçırdık. Bu şekilde görebilirsiniz. Rahatlıkla oyun oynayabilirsiniz. Ee, açık kalan uygulamaları kapamak için de orta tuşa basılı bastığınız zaman hemen açık kalan uygulamalar karşınıza çıkar ve sağa doğru çektiğiniz zaman uygulamaları kapatabilirsiniz. Alt tuşlar her bütün telefonlarımızda olduğu gibi, yani e, Samsung cihazlarında, yani e, Galaxy serilerinde olduğu gibi dokunmatiktir. Herhangi bir tuş vesaire içermez. Yani şuradaki tuşlar, sağlı solu tuşlar dediğim yer. E, bunun dışında hemen wireless'ımızı açalım. Tarayıcıyı vesaire onları tanıtalım. Wi-Fi'ye tıkladım. Wireless'ımıza bağlanacak. Kablosuz ağlar var dedi. Buradan hemen wireless'ımıza bağlanıyor.
Wireless'e bağlandı. Ee, tarayıcıdan girelim. Buradan internete girebilirsiniz rahatlıkla. Daha önceden girmişiz. Doruk Store. Üstten işte e, yüklediğiniz programların güncellemeleri gelebilir veya e, indirdiğiniz programlar gelebilir. Bildirimler yani üst tarafta otomatikman çıkmaktadır. Hemen şuradan tıklayalım. Sitemize gidelim. Gördüğünüz gibi üstten sürekli bildirim geliyor. Bu Forscar uygulamasının bildirimidir. Sitemiz açıldı gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde sitemizi görebiliyorsunuz, kullanabilirsiniz yani. En kötü ihtimal bu telefonlarda en önemli nokta zoom olayıdır. Zoom yaptığınız zaman yazıların net bir şekilde kaliteli olarak karşımıza çıkabilmesidir. Pardon, bastım. Bu şekilde internet sitemizde, yani en kötü ihtimal sadece kendi sitemizde, yani bütün sitelerde rahatlıkla gezebilirsiniz. Bilginiz olsun. İki kere tıkladığınız zaman normal yakınlaşır. Bir daha iki kere tıkladığınızda en geri kısmı almaktadır. Bu şekilde kullanımda yapabiliyorsunuz. Buradan da çıkacak olursak hemen e, Google Play'e girelim. Google Play Store normalde e, bir Gmail hesabı sizlerden ister. Eğer kendi Gmail hesabınız varsa otomatikman e, giriş yapabilirsiniz. Yoksa ücretsiz olarak zaten buradan giriş yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Google Play'e giriş yaptı. Buradan uygulama bölümlerinden işte istediğiniz uygulama e, vesaire onları indirebilirsiniz. Telefon kendi kendini zaten güncellemektedir. Bilginiz de olsun. Örneğin resimleri bir gelsin. Ya da WhatsApp'a girelim. Yükle. Kabul et ve indir dedikten sonra direkt yükleme başlayacaktır. Bu şekilde uygulamanızı da cihazlarınıza indirebilirsiniz. Uygulama inerken üst taraftan bildirim olarak da gelmektedir. Bu şekilde bildirimden de görebilirsiniz veya tıkladığınız anda, yani şuradan da otomatikman da direkt karşınıza yükleme ekranında gelebilir. Bekleyelim yükleme ekranını. Bitiyor zaten. yüzde doksan üç. E, veri bağlantısı seçeneği de üstte bulunuyor. Veri bağlantısı yoluyla da hattınız üzerinden de internete bağlanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yükleniyor diyor.
Telefon üzerinde şu anda temasını oluşturuyor. Sağ üst taraftan bakacak olursanız zaten e, hat göstergesi, işte alarm kurarsanız alarm göstergesi bulunuyor. Bunun yanı sıra e, pil yüzdesi çıkartabiliyorsunuz. Kullanımdan açabiliyorsunuz onu isterseniz. E, saat gözükmektedir standart olarak. Bunları da rahatlıkla görebilirsiniz. Uygulamaların altındaki yazıları, yorumları vesaire bunları da okuyabiliyorsunuz. En önemli nokta e, bu tarz telefonlarda, yani Android işletim sistemli telefonlarda ne olur ne olmaz alttaki yorumları okuyun. Yani bilmediğiniz uygulamalar olursa alttaki uygulama yorumlar e, size virüs olup olmadığını açıklar. Cihazlar içerisine virüs girmemesi açısından. WhatsApp'ı indirdi mesela, bu şekilde giriş yapıp görebiliyorsunuz. Uygulamanızı da bu şekilde indirebiliyorsunuz. E, cihazı kapatacak olursak kenardaki tuşuna basılı tuttuğunuz zaman hemen kapat ekranı gelecektir. Buradan kapata bastığınız zaman da otomatikman telefon kapanacaktır. Hemen basalım. Tamam dedim. Cihazınız yine Samsung logolarıyla beraber kapanacaktır.